Evet, bugün size Windows
Hadi kalk kalk.
çok güzel bir şey göstereceğim.
Rana.
Şimdi buraya denetim masası yazıyoruz.
Kalk evimize gidelim. Böyle olmaz.
Ay ya bize de gelirlerse baba?
Buradan geliyoruz, programlar ve özellikler diyoruz.
Ha sen de doğru söylüyor.
Buradan buna basıyoruz.
Ama yok be, kimse gelmez. Hadi gidelim evimize.
Buradan sonra Hyper-V yüklüyoruz.
Size de zahmet verdik zaten. Aa, olur mu öyle şey canım?
Buna tik basıyoruz, tamam diyoruz.
Estağfurullah.
Hadi biz de gidelim.
Bilgisayar yeniden başlatılıyor. Sonra buradan sonra buradan korumalı
Nereye?
Burada kalacak halimiz yok herhalde.
alana basıyoruz. Bir daha tamam deyip yeniden başlatılıyor bilgisayar.
E, o zaman biz de gidelim baba.
Ve artık yeni bir
Yok anne, gelmem. Şuna bak ya.
Windows SANDBOX basıyorum.
Altında çul yok, kıçında donu yok, hala artistlik peşinde.
Bak şimdi açılıyor.
Kadir, gitmesek olmaz mı?
Ve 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 karşında o bilgisayar.
Hiç burada kalmadık da zaten. Kadir, oğlum bu saatte gitmeyin.
İstediğin her şeyi yapabiliyorsun.
Nereye gideceksiniz zaten?
<clears throat> Burada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Baba.
Burada bu yazıyor da yani çok bir önemi yok. Bunları silebilir, her şeyi yapabilirsiniz.
Ey kalın madem bir gecelik.
Çok merak ettiğiniz bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela bunların hepsini silsek.
Yok yok. Hadi gidelim biz.
Kaldır diyelim. Evet diyelim.
Lan sendeki ne inat ya? Bize gelmiyorsun, burada kalmıyorsun.
Buradan siliniyor şu anda.
Kızla ortalık yerde ne yapacaksınız? Adamlar sizi tekrar bulmaya kalkarlarsa ben tekrar dayak yiyemem.
Evet.
Vallahi billahi bünyem kaldırmasa.
Atla diyorum. Şu an bu siliniyor.
Ben sen merak etme. Bir daha gelirlerse bu sefer vururum onları.
Bakalım ne olacak.
Ha, keklik avlıyorsun sanki yani.
Niye geri gitti?
Dayak yerken vursaydın anneciğim anneciğim diye ağlıyordun. Beni hep şaşırtıyorsunuz.
Kadir, oğlum gitmeyin gecenin bu vakti.
Evet, bu şu anda evet.
Sizin de başınıza bir iş gelmesin.
Şu an bir şeyler falan diyor.
Ya kalın dedik ya. Amma inat ettiniz siz de.
Bir şeyler dedi az önce. Ve burada bazı şeyler silinmiş. Ve ortaktan bunları silelim. Bak mesela buradaki videolar, resimler falan gitmiş.
Ben Selvi'lere geçireyim.
Hepsi gitmiş.
Dokunma be çocuğum. Hadi yürü sen, yürü. Sen benim montunu al.
Veya görev yöneticisinden çalışan uygulama yok falan diyor. Ha bak şimdi daha buna basınca tamam.
Geldi.
Mesela buradan ses aygıtı falan diyor. Buna bassak.
Oğlum sen neredesin?
App model.
Ya geldi bana ya. Ne oldu?
Geldim geldim. İçeride misafirim var.
Ee, bunları
Bir kız geldi.
Ne?
yapamıyorum.
He.
Ne kız ya? Ne diyorsun lan sen?
Okuldan arkadaşımmış.
Mesela arama nedir?
Bana bak, sen bir şeyler mi çeviriyorsun gene ha?
Aramayı da kapatalım.
Bu kız burada misafir mi kalacak?
Pano izleyicisi. Bunları kapatalım.
Ya ana bir dakika dur ya. Bir şey, bir dakika dur.
Bunları kapatalım ya.
Bir şey karıştırdım değil.
Neye işe yarıyor bilmiyorum. Burada. Bunları kapatamıyoruz. Bunu yeniden başlatabiliyoruz.
Tarık. Neredesin sen kaç saattir?
Sonra ne oluyor? Herhalde buradaki Windows şeyleri geri geliyor. Yok, gelmemiş.
E, Tarık, oğlum okuldan arkadaşım
Bak ama buradaki videolar var. Yani şunları mesela sile bassak. Silemiyor muyuz? Bunları silemiyoruz.
Evet, evet ana. Okuldan arkadaşım, evet.
Hoş geldin demeyecek misin?
Burayı tam ekran yapabiliyoruz. Tabii şu an bir gitti.
Oğlum Hoş geldin desene kıza.
Şu an bir
Hoş geldin. Dedim.
şu an bir, bir bilgisayarda bir şey oldu.
Hoş geldin. Keşke bir haber vereydin geleceğini.
Bir gidik oldu bilgisayar, bir Allah'a emanet sen.
Ya sürpriz olsun istedim sana.
Essela oldu, bak buraya basamıyorum.
Ee, nasılsın?
Buna basamıyorum.
Nasıl gidiyor?
Ya çok kötü, çok kötü. Heh, basıyorum tamam.
Oğlum, arkadaşı geldi.
Sadece Edge falan var, Edge falan var.
Otursana çocuğum. Otur evladım. Gel bak okuldan arkadaşın gelmiş o kadar otur.
Burada da farklı bir şey yazıyor.
Otur bakayım.
Ve ayarlardan her şeyi yapabiliyorum.
Aferin. Nasılsın diyorum.
Ha?
Nasıl gidiyor?
İşte iyi gidiyor.
Mesela dili değiştirelim hadi.
Senin?
<laughs> Hadi ne yapalım?
Çok iyi. Hay maşallah çok iyi o zaman. İyiyseniz ben bir mutfağa kadar gideyim geleyim.
Bak mesela şu anda on iki.
Hadi bakayım. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Biz mesela bunu
Sen nasıl bir insansın ya? Nereden buldun burayı?
mesela şu an dokuz.
Ha?
Bir sakin olur musun?
Sakin mi?
Veteriner tavsiyesini istedim, hemen gösterdiler zaten.
Hawaii yapsak.
Ay, hadi al bakalım kızım, afiyet olsun.
Hawaii yaptım. Bak şu anda daha değişti.
Aa, Tarık, bu Nuran'la Kadir gelecekler mi?
Evet, yok ana ge, ge, gelecek gelmeyecek onlar. Ben onlarla konuştum, onlar e, başka bir yerde kalacaklar.
Mesela dili değiştirebiliyor muyuz?
Israr da ettim, geldi ama ne bileyim üzerine.
Basitleştirilmiş Çince. Hay.
Ee, kız arkadaşıymış.
Mesela en alttaki, yani bu kaç oluyor?
Öyle dedi, okuldan tanışıyormuş. Anlatın bakalım ne zamandan tanıştınız, ne oldu, ne bitti, Tarık'la nasıl tanıştınız, merak ettim ben şimdi.
Böyle.
Aa, hiç bahsetmedin mi gerçekten?
Aha mesela dil. Dilden gelsek.
Çok üzüldüm. Anlatsana nasıl tanıştığınızı.
Burada şey dil ekleyelim mesela.
Bak merak ediyor anne. Hı.
Ne ekleyelim? Aha Arapça. Allah yandık. Yandık. Hayır açmayacağım. Açmayacağım. Mesela buna yapsak, bunu yapsak mesela. Geliyor. Evet, Arapça Fas. Şu anda inecek biraz sonra. Biraz sonra inmesi lazım. Aha şimdi indiriliyor. Ee, mesela bak paketini indirebiliyoruz. Bunların ikisini de indirebiliyoruz. Ama bunu boş verelim ya.
Adem,
Gördüğünüz gibi her şeyi yapabiliyoruz. Virüs de indirebiliyoruz.
Yok.
Bunlar da
ne oldu, acele bir şey mi oldu?
Yok.
hadi görüşürüz.
Hiç başka bir şey yok.